Alize'den merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Alize Superlana klasik ipliğimizle bir süveter çalıştık. Alize Superlana klasik ipliğimiz çok iyi bir bükümü olan, ideal bir incelikte bir iplik, güzel bir kalınlığı var. Hem şiş örgülerine hem tığ işi örgülerine çok uygun. Burada da tığ işiyle bir motif çalıştık. Arkasında da yine şiş örgüsü ördük. Tabii düzgünlüğü çok önemli. Bu da bükümü ile ilgili. Çok kolay örülebiliyor çalışmamız. Evet, süveter çok moda arkadaşlar. Motif çok moda. Biz de böyle bir kış süveteri olsun istedik. Motifli hem de şiş örgüsüyle Alize Superlana klasik ipliğimizi kullandık. Yünlü bir iplik arkadaşlar. Şöyle çok farklı güzel renkleri var ipliğimizin. Evet arkadaşlar, yine teknik bölümde hemen motiflerimizi nasıl ekliyoruz, nasıl başlıyoruz, kenarları nasıl yapıyoruz falan. Zaten kolay bir çalışma. Birlikte süveterimizi örmeye geçiyorum. Alize Superlana klasik ipliğimizle örmüş olduğumuz şiş örgüsü ve tığ örgüsü süveteri şimdi sizlerle birlikte öreceğiz arkadaşlar. Kışlık güzel yünlü bir süveter ama modern ve motif olarak tasarlandı. Şimdi öncelikle motifimizden başlayalım. Motifimizi örelim. Arkası zaten düz örgü. Şu detayı gösteririz. Sonra gerekli bütün bilgileri vererek bitiririz arkadaşlar. Şimdi motifimizi örmeye başlayalım. 5 tane zincir çekiyoruz. 3 milimlik tığ kullanıyoruz. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir yuvarlak halka yapıyoruz. İçerisine 12 tane sık iğne batıyoruz. Şöyle batarak ikisini birlikte alıyorum. Sık iğne. Tığımın başına dolamıyorum. 12 tane sık iğne ile içini dolduruyorum. Evet, 12 tane sık iğne yaptık. Şöyle şuraya son olarak ilk başladığımız yere batarak kaydırıyorum ve bir üste çıkıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekerek her zincire batıp 2 2 alarak ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, 2, 2. Arada bir zincir. Gevşek örmeliyiz arkadaşlar. Yumuşacık olmalı, sıkı olmasın. Arada bir zincir ile böyle 12 tane ikili trabzan yapıyorum.
Evet, şimdi 12 tane trabzanlarımızı tamamladık. Bir üst sıraya geçtik. Şimdi 3 zincir çekiyoruz diğer sırada. Hemen araya batarak ikisini birlikte alıyoruz. 1, 2, 3. Böyle yuvalar hazırlıyoruz. Şimdi 12 tane. 1, 2, 3. Araya batıyorum. Böyle sıra sonuna kadar arkadaşlar 3 zincir çekip araya batarak devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şu ilk araya batarak 1, 2 zincir çekiyorum. 4 tane her araya ikili trabzan yapıyorum ama şöyle gevşek gevşek, rahat rahat, uzun uzun böyle. Hani sıkı sıkı değil. Yine her araya böyle 4 tane ikili trabzan. Bakın böyle devam ediyoruz. Her araya 4, 4, 4 devam ediyorum. Evet, şimdi 2 zincir çektim. Hemen yanına batarak şöyle bir tane çekip bekletiyorum. Tekrar bir tane çekip ama uzun uzun arkadaşlar. Hani bu kısa yaparsanız böyle bu görünüm olmaz. Mümkün olduğu kadar uzun veya 2 kere de çekip 3'te toplayın. Sonra hepsini birlikte alıyorum. Arada 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Yine böyle 1, 2, 3. Yine hepsini birlikte topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu sırayı da böyle devam ediyoruz. 1, 2, 3. Hepsini birlikte alıyoruz. Böyle arada 5 zincirle devam ediyoruz sıramızı. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Burada sıramızı tamamlıyoruz. Şöyle bir geri batıyorum. Biraz uzaklaşıyorum şuradan. Şimdi şöyle doladım. Ortaya batıyorum. 2 kere de çektim. Arada bir zincir. Yine 1, 2. Çift çift alıyorum. Arada bir zincir. Çok gevşek ama. 1, 2. Bir zincir. Eğer sıkarsanız ve böyle uzatmazsanız ipliği sıkı olur. Kısa olur, küçük olur. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şimdi arkadaşlar 5 tane ikili trabzan yaptık. Arada bir zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir çekiyorum, ortaya batıyorum. Yine bir zincir çektim. Aynı şeyi tekrar yapıyorum. İkili trabzan, arada bir zincir. 5 tane. 1, 2, bir zincir. 1, 2, bir zincir. 1, 2, bir zincir. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir batıyorum.
Böyle sıramı tamamlıyorum. En son üst sıradayız, şuradayız. Şimdi 3 zincir, 1, 2, 3 ortaya batıyorum. Kenar yani 1, 2, 3 kenar. Bunu 1, 2, 3 böyle aralara batarak motifimi tamamlıyorum ve bu sırada aynı zamanda da eklememi yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 araya batıyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Şuraya battım ama burada 5 tane çekmiyorum. Hemen buraya atlıyorum. Araya yapmıyorum. Yine 1, 2, 3 başlıyorum üzerine yapmaya. 1, 2, 3 böyle 1, 2, 3 aralara batarak sıra sonuna kadar devam edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi şuraya batıyorum. Bakın burada atlıyorum. Yine başlıyorum. Şimdi eklemeyi göstereyim size. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Eklememiz. Bunu bırakıyoruz. Bunu da bırakıyoruz. Hemen 1, 2 şunlara ekliyoruz. Şimdi hemen şuraya geçiyorum. Burada 1, 2, 3 zincir. Ortaya batıyorum. Bir tane yaptım. Şimdi eklemeye geçeceğim. 1, 2. Şimdi arkadaşlar bir tane buraya yaptım. 3 zincir çekiyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bu aralarda 2 tane kalacak. Orta motifi ekleyebilmek için. Buralarda 2, 2, 2, 2, 2, 2 kalacak. Yani şurada 2 kalacak bu tarafta. 1, 2 sayıyorum. Hemen şuraya batıyorum. 2 tane de ben yaptım. 1, 2. Çünkü ortalarda 2 olmalı. 2, 2 kalmalı. Şu 2 kalacak. Bu 2 kalacak. Burada 2 kalacak. Burada 2 kalacak. Ekleme yapacağız çünkü. Bir zincir çektim. Hemen battım. 1, 2 zincir. Bir zincir çekip battım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen araya batıyorum. Burada ikisinin arasında, yani şu ikisinin arasında 1, 1, 1, 1 olacak. Bir tane yani. Hemen şuraya atlıyorum karşıya. 1, 2 zincir, 3 zincir batıyorum. Bu boş kalacak, bu boş kalacak, bu boş kalacak, bu boş kalacak. Hemen buraya geçeceğim. Şöyle ekliyorum. Şöyle ekliyorum. 1, 1, 1, 1. Karşılıklı 4 tane boş kalacak. Bir zincir battım. Bir zincir, 2 zincir. Bunu da böyle bir zincir battım. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Arada yapmıyorduk. Yine 1, 2, 3, 1, 2, 3. Böyle şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde motifimizi ekledik ve burayı bitiriyoruz. Şimdi orta motifi eklemeyi de göstereyim. Siz buraya bir tane daha yapacaksınız. Şimdi ortayı gösterelim. Şimdi arkadaşlar bu ilk başladığımız gibi 6, 5, burada 5 zincirdi. 12 sık iğneydi. Burada 6 zincir, 16 sık iğne. Yani yaptığımızın aynısı, sayıyı söylüyorum burada. Aynı şeyi tekrar göstermiyorum. 6 tane zincir çekiyoruz. 16 tane sık iğne yapıyoruz. 16 tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada birer zincir. Aynı burada yaptığımız gibi. Sadece sayısı farklı. Bu 12, bu 16. Bu çünkü buraya ortaya girecek. Şuralarda demiştim ki ortayı eklerken 2, 2, 2, 2, 2, 2 ne oluyor? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Buradan da bir motif gelecek. Siz buraya bir motif yapacaksınız. 16 tane ekleme yeri olacak. O yüzden biz bunu 16 tane yaptık. Şimdi hemen şurayı ekleyeyim. 2 tane zincir çektim. Şuradan ekleyebilirim. Şimdi ortayı eklemeyi gösteriyorum. Bir zincir batıyoruz. Bir zincir, 2, 3, pardon. 2 zincir. Buradan hemen buraya ekliyorum. Bir zincir. Yine batıyorum. Şimdi bakın 2 tane ekledim. Evet, yanına devam ediyorum. 1, 2. Buraya geçiyorum. Şimdi yanına geçiyorum. Devam ediyorum. 1 zincir. Aynı eklemeyi bu 2, 2 olan yerlere ekliyorum. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Böyle dönerek eklemeyi göstermiştim zaten. Hiç boş kalmayacak şekilde hem bu ibikleri yapıyorum hem eklememi yapıyorum. Son sırada yaptıklarımı. Evet, eklememizi yaptık. Şöyle çekiyorum. Bu sonra arkaya gizlenir. Şimdi arkadaşlar Bu tam motif ve 16'lı. 2, 2, 2, 2, 2, 2 ekledik. Bu yarım motif. Yani şu ortaya yaptığımızın yarısı. Kaç tane boşluğumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane boşluğumuz var. Şu birer tane ikili trabzan burada lastikten ilmek alırken bu kapanmış. Lastikten ilmek alırken. Yani siz şöyle yapacaksınız. Bunun yarısını yapacaksınız. Evet, yarım motif gösteriyorum şimdi bu. Yarım motif de bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yani şöyle bunu yapıp eklemenizi bunu şeye ekleyeceksiniz. Yani şuraya ekleyeceksiniz. Şimdi motif bu. Yarım motifi de şöyle ekleyeceksiniz arkadaşlar. Yarım motif yapıyorsunuz. 8 tane arası olan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra bunu şöyle çevirip ekleyeceksiniz. 1, 2. Nereye ekleyeceğiz? Şuraya. Bu da yarım motif olacak. 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Şöyle, yani burası açık kalacak. 1, 1, 2, 1. Evet, şimdi yarım motifi de ekledik arkadaşlar. Bunu buradan kesiyoruz. Şimdi bakın, burası da yarım motif. Bunu gizleriz içten. Şimdi bu bittikten sonra bütün hani kaç tane yapacaksanız siz kendinize göre bu motif sayısını arttırabilirsiniz. Bittikten sonra ilmek çıkaracağız şuradan. İlmek çıkararak aşağıya doğru düz örülecek. Şimdi arkadaşlar bu lastik 110 tane ilmek çıkarak yapıldı. Yani 110 tane ilmeği çıkacaksınız 4 milimlik şiş ile. 110'un yarısı 55. 55 ilmek yarıya kadar çıkarın. 55 ilmek böyle çıkarın. Yani 55, 56 desek 25, 28. Bir motiften aşağı yukarı şöyle 28 ilmek çıkartmalısınız. Şimdi ben şöyle size ilmek çıkartmayı göstereyim. Sayıyı siz ayarlarsınız. 110 ilmek önden, 110 ilmek arkadan çıkartacaksınız ve düz örgü öreceksiniz. Şimdi şöyle çıkartıyoruz ilmeği. 1, Şöyle aynı delikten iki tane çıkartabiliriz. İpliği öne arkaya alarak. İpliği arkaya attım. Şuraya bir batarız. Yani gerekli böyle yerlere batarak siz hesaplayabilirsiniz onu. 110 ilmek çıkacak. Şöyle ara deliklere girerek bir, aynı yerden çıkartmanız gerektiğinde ipliği öne alın, ters çıkarın. Böyle ipliği gene arkaya atarak. Şimdi arkadaşlar böyle ilmek çıkaracaksınız siz. Burayı bakın düzleyeceksiniz böyle yarım motiflerle. Yarım motif nerelerde var? Burada var, burada, burada, bütün yanlarda, şuralarda hep yarım motif var. Şurada bakın, şuraya da böyle küçük bir 1, 2, 3 delikli küçük bir tane öreceksiniz bu araya da. Onu ekleyeceksiniz. Şimdi ters çeviriyorum. Ters örgü öreceğiz kenarında. Böyle arkada ters örgü öreceksiniz. Böyle. Önde düz, arkada ters olarak. Şimdi arkadaşlar böyle 6 sıra öreceksiniz. Önden düz, arkadan ters, 6 sıra örüyoruz. Evet arkadaşlar böyle 5-6 sıra örüyorsunuz. Sonra şu ters yapmayı size göstereyim. Ondan sonra geri dönüyorsunuz aynı şekilde düz örerek. Şimdi şöyle yine düz örgü örüyorum. Ters bölümde düz örgü örüyorum. Bu haroşo dişi şuraya gelsin diye şu hareket için. Böyle örüp geri kıvıracağız. Şimdi yine düz örüyoruz önde. Önde hep aynı ördüğümüz kadar düz örerek geri kıvıracağız burayı. Ve geriye dikeceğiz arkadaşlar. Böyle. Yine düz örüyoruz. Ters örüyoruz arkada. Önde düz, arkada ters. Ördüğümüz kadar örüp o sıra sayısı kadar geriye dikeceğiz. Ben şimdi şurayı sadece gösterip bırakıyorum.
Evet, bakın buradan çok rahat kırılıyor şimdi örgü. Yine burada devam ediyorsunuz siz sıra sayınızı bu kadar. Arkaya dikeceksiniz. Buraya iğneyle dikeceksiniz. Tersten. Peki bu böyle. Şimdi burada da arkadaşlar kol çevresinde de aynı şey yapılacak. Aynı hareket kolda da yapılacak. Bir motif burada bakın araya giriyor motif. Burada da 129, 128 ilmek çıkararak kolu yapıyoruz. Yakada da arkadaşlar 175 ilmek çıkartıyoruz komple şöyle yaka için. Bunu ören arkadaşımızın eli biraz sıkı. Şuna dikkat edin, ilmek sayısını azaltabilirsiniz. Sizin eliniz gevşekse böyle anlanabilir veya şiş numarasını 3,5'a düşürürseniz daha sıkı olur. Ele göre değişir şu ilmek sayıları arkadaşlar. Bir motifi burada bırakarak buradan ilmek alacaksınız. Şimdi şurada da yarım motif var bakın. Burada da yarım. Yarımı gösterdim nasıl ekliyoruz. Böyle buradan ilmekleri almak kolay. Şimdi burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yapıp şöyle burayı da bırakıyoruz, düzlüyoruz. Evet arkadaşlar şunlar 16 tane normalde. Buraya ama eklerken 12 tane yapıyoruz. 4 taneyi yapmıyoruz. Burası düzlenmesi gerekiyor çünkü. Burada da 8 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 12, burada 8. Çünkü daha da azalıyor. Daha da azalması lazım ki omuza oturması için. Arkadaşlar şurada ilmek kapatmayı göstereyim, kesmeyi yakada. Şurada gösterebilirim. Bunu anladınız zaten. Şimdi burada düz örgüm var. Yani sonuçta bütün yakanın ilmeklerini çıkartarak tekrar bir süveter örmeye gerek yok. Burada sadece bilmeniz gereken şurayı göstermeliyim. 1, 2, 3, 4 diyelim. Şöyle bir ortaya geleyim. Ortaya geldim diyelim. Şimdi bu 3 taneden şunu yer değiştiriyorum. Ortadakini şöyle ortaya alıyorum. Başa alıyorum. Evet, ortadakini başa aldım. Yer değiştirdim ilmekleri ve üçünü birlikte aldım. Bakın. Şöyle kestiğinizde bu olacak. Böyle. Evet, arkaya geldim şimdi şu üç ilmeğin arkasına. Arkada da aynı şeyi yapıyoruz. Evet, yine bunu öne alarak şöyle üçünü birlikte alacağım. Evet.
Yani ancak böyle göstermek durumundayım. Çünkü bir süveter komple örülemez. Yani gerekli yerleri böyle böyle keserek şu oluşacak. Tabii ilk başladığınız andan itibaren, ilk ilmek çıkardığınız andan itibaren şu kesmeyi yapmalısınız. Sonra da burada gösterdiğim ters örgüyü ve geri dönüp şuraya bakın dikiliyor. Şimdi arkası. Arkası düz örgü. Gösterdim zaten düz örgüyü. Yine aynı bu şekilde başlayacaksınız düz ilmeklerle. Evet, şimdi 110 ilmek arkayı başlayarak 4 milimlik şiş ile örüyorsunuz arkadaşlar düz örgü. Şöyle şu kol evini kesmeyi göstereyim size. Sonra arkası dümdüz. Ensede hiç kesme yok. Şimdi 7 tane ilmek kesiyoruz kolda. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Örmeye devam ediyorum düz örgü. Evet, şimdi arkada da ters ördük. Şu kestiğimiz yere geldik. Döndüm. Şimdi döndüm. 4 tane kesiyorum. 2 ilmek ördüm. 1, 2, 3, 4. Devam ediyorum. Şimdi de arkadaşlar 2 tane kesiyoruz. Böyle. 1. Büyük bedenler daha çok kesim yapacak. Kendinize ölçersiniz arkadaşlar. Hani baktınız size çok fazla geldi. Kesmezsiniz veya bir tane daha kesebilirsiniz. Kilolular 2 tane, 3 tane daha kesebilir. 1, 1, 1 keser. Artık 1, 1'e düşüyor çünkü. Bizim kesimimizde bir tane daha var. Yani bir ilmek daha kesiyoruz. Şöyle ikisini birlikte alıyoruz. Tamam. Kolu kestik. Evet. Evet, bütün detayları verdiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Keyifli örgüler diliyorum. Görüşmek üzere.